Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, beklentilerin altında kalan ekiplerden Leicester City ile Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Tottenham karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Leicester City, deplasman ekibi Tottenham'ı ağırlıyor. Ev sahibi Leicester City şu ana kadar hiç iyi bir oynamadı ve ligde kalmakta zorlanabilir. Deplasman ekibi Tottenham ise Şampiyonlar Ligi mücadelesi veriyor ve oynadığı oyunda güven veriyor. Bu deplasmanda ben Tottenham'ın gol yollarında hiç zorlanacağını zannetmesem de savunmada zorlanabilir. Tottenham galibiyetinden ziyade iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.